Siyonist postalları Mescid-i Aksa'nın içerisinde izlediniz. Evet, o içeride yere yatırdıkları, ters kelepçe taktıkları da Filistinli Müslüman kardeşlerimiz. Bu duyarsızlık devam ettiği müddetçe Siyonistlerin bu pervasızlığı da maalesef sürecek. Devam ediyoruz. HÜDA PAR İl Teşkilatları öncülüğünde Kudüs'e Ses Ver sloganıyla birçok kentte basın açıklamaları düzenlendi. Basın açıklamalarında Aksa direnişine destek verilirken Siyonistlere de lanet yağdı. İşgalin ve Siyonist zulmün son bulması için İslam ülkelerine de çağrılar yapıldı.
Siyonist işgal rejiminin Ramazan ayında Mescid-i Aksa baskınları sonrası HÜDA PAR il teşkilatları öncülüğünde birçok kente protestolar devam ediyor. İstanbul, Bursa, Gaziantep, Mardin, Ağrı, Şırnak, Hatay gibi illerde siyasi parti ve S T K temsilcileriyle vatandaşların desteğiyle basın açıklamaları düzenlendi. Kudüs'e Ses Ver temasıyla gerçekleştirilen basın açıklamalarında işgalci Siyonist rejimin Filistinlilere ve Mescid-i Aksa'ya barbar saldırıları telin edildi, İslam ülkelerine önemli çağrılar yapıldı.
Ve acılar devam edecek, şehitler verilecek, yaralılar olacak, Filistinli kardeşlerimiz muhacir olacak, ümmet rahat yüzü görmeyecektir.
Bu vahşi ve barbar saldırılar kabul edilemez. Bu saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz.
Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırılar Van'ın Hazreti Ömer Camii önünde de telin edildi. Her yıl Ramazan ayında uyguladığı şiddetin dozunu artıran Siyonist işgal çetesinin Filistinli Müslümanlara yönelik saldırılarına dikkat çekilen basın açıklamasında Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için dua edildi.
Kudüs'te, Aksa'da ve bütün Filistin topraklarında Siyonist işgale karşı direnen kardeş ve bacılarımızı buradan selamlıyoruz.
Bu azgın ve zalim topluluğa karşı bizlere, Filistinli kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Şanlıurfa'da ise Abdülkadir Geylani Camii bahçesinde toplanan kalabalık, kılınan teravih namazının ardından Siyonist rejimin saldırılarını basın açıklamasıyla kınadı.
Siyonistler Mescid-i Aksa'nın kutsiyeti ve mahremiyetini çiğneyerek sabah namazında Aksa'ya her taraftan saldırıya geçtiler.
Hüdapar'ın düzenlediği protestoda Kudüs özgür değilse dünya tutsaktır, Kudüs vahdet ve zafer kapısıdır, Allah'ım ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum yazılı dövizleri dikkat çekti.
Bildiğimiz gibi her Ramazan ayında katil İsrail Mescid-i Aksa'ya saldırarak bir anlamda dünya Müslümanların nabzını sınamaktadır. Müslümanların buna sabır göstermesi beklenemez.
Öğretmen evi önünde toplanan HÜDA PAR Elazığ İl Teşkilatı, Siyonist işgal rejiminin Mescid-i Aksa baskınını protesto etti.
Kudüs davası İslam ümmetinin davasıdır.
Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yap...
Yüreğimizdesin ey ilk kıblemiz Mescid-i Aksa, lanet olsun bütün zalimlere yazılı dövizlerle tekbirler getiren grup, Siyonistler aleyhinde sloganlar attı.
Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yapmış olduğu mücadele meşru ve kutsaldır. Mücadele asla bir terör eylemi değildir.
Mescid-i Aksa'nın kutsiyet ve mahremiyetini çiğneyen Siyonistlere bir tepki de HÜDA PAR Muş İl Teşkilatı'ndan geldi.
Selam, direnişe devam. Kudüs'e selam, direnişe devam.
İstasyon Caddesi Atatürk Çocuk Parkı önünde toplanan grup, kılınan teravih namazının ardından Siyonistlerin saldırılarını basın açıklamasıyla kınadı.
Gerçek ve plastik mermilerin yanında gaz bombaları ve mescitte namaz kılan cemaat ve murabıtlara saldırmış. Bu saldırılarda yüzlerce Müslüman yaralanırken yüzlercesi de kaçırılarak esir edilmiştir. Uğraştırmışlar. Başta